Efendim rüyada bir tuvalette çok affedersiniz insan dışkısı, kaka görmek ne anlama gelir? Derler ki pis tuvalet, pis abdesthane, banyo için de aynısı söylenir. Pis tuvalet büyük servete, efendim böyle büyük maddiyata sahip olmak anlamına gelir. Şimdi pislik maddiyat ve parayla ilişkilendirildiğinden dolayı tuvalette görülen kaka mal varlığının genişlemesine işaret eder. Tuvalet dar ve bunaltıcıysa bu kazancın zahmetli olacağı, buna karşın eğer böyle geniş bir tuvalet ise bu da kolaylıkla elde edilecek bir takım gelirlere işaret eder. Tabi bu kakanın, dışkının miktarı da malın fazlalığıyla doğru orantılıdır. Aynı ona nispet eder yani. Tuvaletten pisliğin taşması hali o da zenginlik anlamına gelir yine. Tuvaletten taşan pislik gebe kalmaya veya erkekse rüya sahibi hanımının gebe kalacağına işarettir. Taşan tuvalet ayrıca bir yardımcı edinmek anlamına da gelir sevgili kardeşler. Rüyada bir tuvalette başkasının böyle kaka yaptığını görmek, dışkısını görmek, ticaretinde elde edeceği başarı ve o ticari şöhret diyeyim ben, hani o şekilde ifade edeyim. Ticari şöhrete, böyle ticarette nam salmaya işaret eder. Yine görülen pisliğin fazlalığı ve başarının fazla olacağını, malın ve başarının fazla olacağını ifade eder. Değerli kardeşler, rüyada birisinin böyle tuvalette kaka yapmış, onda kurumuş böyle. <laughs> Onu görmek, o da eski bir alacağın rüya sahibinin eline geçeceği anlamında tabir edilir. Allah Teala hayra çıkarsın kardeşlerim. Allah bütün rüyalarınızı hayırlı eylesin diye dua ediyorum. Etkisinden çıkamadığınız rüyalar varsa videomuzun yorum kısmına yazın, tabirlerine beraber bakalım. Paylaşalım onları da. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.